Hep YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 28, 29, 30 Yıldırım Yayınları'nı inceleyeceğiz. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni, etkinlik cevapları, sayfa 28, 29, 30. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni, etkinlik cevapları. 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 28, 29, 30. Soru: Listen and sing the song. Cevap: dinle ve şarkıyı söyle. 3. Sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa 29 cevapları. Soru: A1 Listen and point. Cevap: A1 dinle ve işaret et. Soru: A1 Listen and point. Cevap: A2 tekrar dinleyin ve tekrarlayın. 3. Sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa 30 cevapları. Soru: A3 Match the words with the pictures. Cevap: A. Grandfather 6, B. Grandmother 4, C. Father 1, D. Mother 3, E. Sister 2, F. Brother 5. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten Forum MEB sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. İyi dersler. Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 31, 32, 33 Yıldırım Yayınları'nı inceleyeceğiz. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni, etkinlik cevapları sayfa 31, 32, 33. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni, etkinlik cevapları. 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 31, 32, 33. Soru: B1 Listen and repeat. Cevap: 1. 3, 2. 6, 3. 4, 4. 1, 5. 2, 6. 5. Soru: B2 Listen again and number the pictures. Cevap: Tekrar dinleyiniz ve resimleri numaralandırınız. 3. Sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa 32 cevapları. Soru: C3 Fill in the blanks with the words below. Cevap: 1. This is my grandfather. 2. This is my sister. 3. This is my aunt. 4. This is my grandmother. 5. This is my brother. 6. This is my uncle. 3. Sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa 33 cevapları. Soru: B4 Fill in the blanks with this, that. Cevap: This is my father. His name is Ahmet. This my mother. Her name is Şule. Soru: B. 5. Draw the pictures of your family members. Endorse them. Cevap: Ailenizin resimlerini çiziniz ve onların özelliklerini tanıtınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum MEB sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. İyi dersler. Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 34-35 Yıldırım Yayınları'nı inceleyeceğiz. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni etkinlik cevapları sayfa 34-35. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni etkinlik cevapları. 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 34-35. Soru C1 Answer the questions. Cevap 1. What is your mother's name? Her name is Burcu. 2. What is your father's name? His name is Soner. Soru C2 Listen the speaker and circle the correct picture. Cevap A şıkkı. Konuşanı dinleyiniz ve anlatılan resmi çerçeve içerisine alınız. 3. Sınıf İngilizce YILDIRIM Yayınları kitabı sayfa 35 cevapları. Soru C3 Listen the speaker again. Fill in the blanks. Cevap 1. Jim is the grandfather. 2. Julia is the grandmother. 3. Robert is the brother. 4. Bob is the father. 5. Mary is the mother. 6. Pam is the sister. Soru C4 Look at the Daisy's family picture in C2. Talk about her family. Cevap: Daisy'nin ailesi hakkında konuşunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum MEB sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. İyi dersler. Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 35-36 Yıldırım Yayınları'nı inceleyeceğiz. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni etkinlik cevapları sayfa 35-36. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni etkinlik cevapları. 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 35-36. Soru C1 Find the family words in the grid. Cevap: Daughter, uncle, aunt, father, mother, son, sister. 3. Sınıf İngilizce YILDIRIM Yayınları kitabı sayfa 36 cevapları. Soru C2 Listen and number the pictures. Cevap A. This is my father. B. C. D. A 4, B 2, C 1, D 3.
Soru. C3. Listen again, then make a picture frame. Cevap. Bilgileri dinleyiniz. Siz de bir fotoğraf çerçevesi yapınız. Soru. C4. Work with your partner. Stick your family photo on your frame. Talk about your family members. Cevap. Yapmış olduğunuz çerçeve içerisinde ailenizin fotoğrafını yapıştırınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum web sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi dersler. Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle birlikte 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 37-38 Yıldırım Yayınları'nı inceleyeceğiz. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni etkinlik cevapları sayfa 37-38. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni etkinlik cevapları. 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 37-38. Soru. Play the game with your friends. Choose one of your family members. Write his her name on the board. Your friends guess him her. Cevap. Ailenizden bir kişinin adını tahtaya yazınız ve arkadaşınızın onun kim olduğunu tahmin etmesini isteyin. 3. Sınıf İngilizce Yıldırım Yayınları kitabı sayfa 38 cevapları. Soru. Bring photos or draw the pictures of your family members. Prepare a poster. Endorse your family members. Cevap. Aile büyüklerinizin resimlerini yapıştırarak posteri hazırlayınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi dersler. Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrenciler, bugün sizlerle 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 39, 40, 41, 42 Yıldırım Yayınları'nı inceleyeceğiz. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family Let's Play metni etkinlik cevapları sayfa 39, 40, 41, 42. 3. Sınıf İngilizce kitabı My Family metni etkinlik cevapları. 3. Sınıf İngilizce kitabı sayfa 39, 40, 41, 42. Soru. A. Look at the picture and fill in blanks with your family words. Cevap: 1. Brother, 2. Mother, 3. Father, 4. Sister, 5. Grandmother, 6. Grandfather. Soru. C. Put the letters into the correct order. Cevap: 2. Uncle, 3. Family, 4. Brother, 5. Mother, 6. Grandmother.
3. Sınıf İngilizce YILDIRIM Yayınları Kitabı sayfa 40 cevapları. Soru. C. Complete the dialogues. Cevap A. Who is he? B. He is my grandfather. A. Who is she? B. She is my grandmother. A. Who is she? B. She is my sister. Soru. C. Match the speech bubbles with the pictures. Cevap A. 2, B. 1, C. 5, D. 4, E. 3. 3. Sınıf İngilizce YILDIRIM Yayınları Kitabı sayfa 41 cevapları. Soru. C. Listen and number the sentence. Cevap A. 4, B. 2, C. 1, D. 3. Soru. F. Complete the dialogues. Cevap 1. Who is this? 2. Brother. 3. That is my sister. Soru. G. Work with your partner. Act the dialogue in activity C. Cevap Burcu. Who is this? She is Drew. She is my daughter. Who is that? That is my sister. She is Ebru. 3. Sınıf İngilizce YILDIRIM Yayınları Kitabı sayfa 42 cevapları. Soru. C. Listen and number the sentence. Cevap 1. Aile üyelerini söyleyebilirim. 2. Aile üyeleri hakkında soru sorabilirim. 3. Aile üyelerini tanıtabilirim. 4. İnsanlar hakkında soru sorabilirim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aşağıda yer alan linkten forum sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. İyi dersler.